Continental Business Cup'ta az önce geride bıraktığımız Havelsan İstanbul ve Talay Lojistik mücadelesinde Havelsan İstanbul sahadan galip ayrılan taraf oldu. Yanımda takımın oyuncusu Uğur Erdoğan var. Hoş geldiniz. Tebrik ediyorum. Nasıldı maç?
Maçın temposu yüksekti. Ee, iki takım için de ölüm kalım maçıydı. Ee, bayağı herkes motive olmuştu. Talay Lojistik'i de tebrik ederiz. Bayağı iyi oynadılar. Saygılı bir maç oldu. Ee, maçın başına bir geri düştük ama sonrasında toparlanmasını bildik ve sonuç olarak maçı kazandık. Ee, niyetimiz gruptan çıkıp ilerleyebildiğimiz kadar ilerlemek. Ee, önümüzdeki maçlara bakacağız. Başarılı olmayı bekliyoruz.
Peki rakip beklediğimiz gibi miydi yoksa sahada işler değişti mi?
Açıkçası daha önceki maçlarını izlediğimizde ilk defa katılmalarına, katılmalarına rağmen iyi oynadıklarını görüyorduk. Ama bu kadar iyi oynayacaklarını <laughs> beklemiyorduk açıkçası. Özellikle bu maçta e, bayağı iyi oynadılar. Bizi de çok zorladılar. Bence biraz şanssızlardı, tecrübesizlerdi. İlerleyen maçlarda bence yukarı sıraları zorlayacaktır Talay Lojistik'te.
Peki bu galibiyetin ardından ilerleyen serüvende Havelsan İstanbul kendini nerede görüyor?
Havelsan İstanbul yavaş yavaş kendisine alışıyor. Bu sezon çok antrenman yapamamıştık ama futbol oynadıkça birbirimize alışmaya başladık. Her maçta daha iyi oluyoruz. İleride daha da iyi olacağız. Ee, amacımız yukarıları zorlamak. Belki bir günde finali görürüz.
Tebrik ediyorum yeniden. Sıradaki maç için de şimdiden başarılar dilerim.
Teşekkür ediyorum. Çok sağ olun. İyi çalışmalar.
Sizi uğurluyorum. Continental Business Cup tüm heyecanıyla ekranlarınızda olmaya devam ediyor. T G S ve Müc- Midas mücadelesiyle sizlerle olmaya devam ediyoruz.